Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel yıldız lif modelinin yapımını göstereceğim. Modelimize yakından bakalım. Tasarımı Bilgece Örgülere aittir. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bilgece Örgüleri sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Modelim böyle gerçekten çok kullanışlı, kolay bir model. Değişik bir lif modeli. Yapımı da çok kolay. Modelim böyle. Değişik model arayanlar için güzel bir model. Farklı renklerde örebilirsiniz. Modelim böyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. yedi numara tığ kullanıyorum. bir nokta üç milim. Başlayalım. Zincir yapacağız. yedi veya sekiz tane yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben sekiz tane yapacağım. yedi de yapabilirsiniz. En alttan ikinci zincire buraya böyle sabitliyorum. Şöyle halkamız oluştu. Bir zincir yapıyorum. Bu halkanın içine fıstık yapacağız. Fıstığı kapatıyorum. Toplamda sekiz tane yapacağız. Aralarda bir, iki zincir olacak. Aynı yere tekrar yapıyorum. Kapatıyorum. iki zincir. Bu şekilde toplamda sekiz tane yapalım. dört tane oldu. iki zincir. Aralarda hep iki zincir var. Kapattım. Şimdi iki, dört, altı, yedi. Yine iki zincir. sekizinciyi de yapalım. Tamamlayalım böylelikle.
Evet. Toplamda sekiz tane bu şekilde yaptık. iki, dört, altı ve sekiz. iki zincir yapıyoruz. Buraya fıstığın üzerine bağlantı yapıyoruz. Zincir boşluğuna da geçiş yapıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Şimdi bu zincir boşluklarına üçer tane fıstık yapacağız. Birinci yapıp kapattım. Bir zincir. Aynı yere tekrar. Bunu da kapattım. Bir zincir yapıyorum. Aynı yere üçüncü yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Her zincir boşluğunda üçer tane yapacağız. Bir zincir, yan tarafa geçiyorum. Fıstık yaparak kapattım. Bir zincir, aynı yere ikinciyi, bir zincir, aynı yere üçüncüyü. Evet, bir zincir yapacağım aralara. İki zincir de yapabilirsiniz. Bu şekilde üçer tane bir, iki, üç, bir, iki, üç zincir boşlukları üçer tane yapalım. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. İpiniz ince ise ve eliniz sıkıysa aralara iki zincir yapabilirsiniz. Buralara iki zincir yapabilirsiniz. Benim ipim, ipim kalın. Bu şekilde yaptım ben. Buraya fıstığın üzerine bağlantıyı yapıyoruz. Tekrar buraya da böyle kaydırma yöntemiyle geçiş yaptık. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Zincir boşluğuna bir iki tane yapmış olduk. Şöyle bir zincir yapıyorum. Hemen buraya geçiyorum. Aynı şekilde iki tane yapacağım. Kapatıyorum. Bir zincir, aynı yere tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Her bölümü şimdi ayrı ayrı öreceğiz. Bir zincir yapıyorum, çeviriyorum modelimi. Buraya zincir boşluğuna geçiş yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir araya. Hemen buradaki zincir boşluğuna yapıyorum ikinciyi.
Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen diğer yandaki zincir boşluğuna yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Şimdi altta bir, iki, üç, dört taneydi. Şimdi ise bir, iki, üçe düştü. Ve tekrar üç tane olunca bir, iki, üçe düşmüştü. Bir zincirle dönüyorum. Buradaki zincir boşluğuna tekrar kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. Bir zincir, tekrar buraya fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Hemen yanındaki zincir boşluğuna bunu da kapatıyorum. Şimdi ise ikiye düştü. Bir zincirle dönüyorum. Hemen buraya kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. Tekrar buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Evet, bu şekilde her bölümü ayrı ayrı öreceğiz. İsterseniz burada bir zincirle ipinizi kopartabilir, tekrardan geriye başlayabilirsiniz ya da ipinizi kopartmak istemiyorsanız iki, üç, dört zincir yapıyoruz. Çeviriyoruz. Buradaki fıstığın üzerine sabitledim. Elinizin durumuna göre zincir sayısını bir tane eksiltebilir veya azalt, çoğaltabilirsiniz. Yine üç zincir yaptım. Elimin durumuna göre sabitliyorum. üç zincir. Tekrar buraya yine sabitliyorum. Yine üç zincir yaptım. Hemen aşağıdaki fıstığın üzerine yine sabitliyorum. Şöyle bir görüntümüz var. İsterseniz zincir yapmayıp burada kopartabilirsiniz. Tekrar buradan başlayabilirsiniz. Şimdi buraya fıstığın üzerine sabitledik. Bir kere de yandaki boşluğa sabitleyelim. Ve tekrar buraya geçelim. Buradaki yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını tekrar buradan yapıyoruz. bir, iki, iki tane fıstık yapıyoruz zincir boşluklarına. Yan tarafa da ikişer tane yapıyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde yapacağız. Şimdi zincir boşluklarına ikişer tane fıstık yapıp kapatacağız. Aralarda yine bir zincir var. Dediğim gibi ipiniz ince ise ikiye de çıkartabilirsiniz zincir sayısını. Bir zincir hemen yan tarafa.
Kapattım, bir zincir, aynı yere. Evet, bir zincirle dönüş yapacağız. Buradaki yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını buraya da uygulayalım ve diğer bölümlere de aynı şekilde yapalım, tamamlayalım. Evet, bu şekilde tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oluyor toplamda. Dediğim gibi zincir yapmak istemezseniz kopartıp burada kopartıp tekrar aynı şekilde başlayabilirsiniz. Buradaki üç tane yapmış olduğumuz fıstıkların e, zincir boşluklarına ikişer tane yapıyoruz. Sonra azalarak devam ediyor. Bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi hemen diğer bölümle devam edelim. İpimizi koparttık. Buraya herhangi bir uç noktaya ipimizi sabitleyelim. Beyaz ipimi buraya sabitliyorum. Sıkılaştırmak için üç zincir yaptım. Hemen bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. dört sefer sarıyorum. Kapattım. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyorum. Fıstığın üzerine aşağıya doğru gidiyoruz. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. İkili kapatarak devam edeceğiz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir devam ediyorum buradan. Buraya bir tane, hemen yan tarafa yapıyorum ikinciyi. Üçlü kapatacağız aşağıyı. Buraya iki tane yaptım. Ve burayı, buradaki boşluğa atlayıp hemen buraya yapıyoruz. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Şöyle tekrar göstereyim. Üçünü bir kapatıyorum. Aşağıdaki köşeleri bu şekilde üçlü kapatacağız. Unutmayalım. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, hemen bir yukarıya, bir yukarıya doğru gidiyoruz. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, burayı üçlü kapattık. Devam ediyoruz. Buraya bir tane, hemen bir yukarıya.
İkili kapatıyorum ve tekrar uç noktaya kadar bu şekilde aynı yöntemle geliyoruz. Buraya da yapalım. Şöyle şuradaki fıstığın üzerine yapalım. İkili kapatıyorum. Şimdi burada bir köşe yapacağız. Buraya kadar geldik. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Tekrar bir zincir. Buraya tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen aşağıya tekrar yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Tekrar köşeye gelince bu şekilde yapmayı unutmayalım. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Aşağıya üçlü kapatacağız. Köşeye gelince de köşe yapacağız. Bu şekilde buradaki fıstığın üzerine yapalım. Evet, köşeleri böyle, aşağıları da böyle yapacağız. Bu şekilde burayı şimdi üçlü kapatacağız. Buraya bir tane, hemen bu yan tarafa yapıyoruz. Bu noktayı yapıyoruz fıstığın üzerine. Sonra tekrar buraya atlayıp bir yukarı yapıyoruz. Üçlü kapatacağız. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Köşeleri üçlü kapatıyoruz. Burayı üçlü kapatıyoruz. Yukarıdaki köşeleri de aynı bu şekilde yapıyoruz. Aşağıdakileri üçlü kapatıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Hemen buradan devam edelim. İkili kapatarak buraya kadar geldik. Sıra sonunda buraya bir tane kapatmadan hemen başlamış olduğumuz fıstığın üzerine yapıyorum. İkili kapatıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi bir üst sıraya daha geçelim. Aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen aşağıya doğru yine yan tarafa yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Aynı şekilde ilerleyeceğiz. Aşağıları yine üçlü kapatacağız. Köşeye gelince de köşe yapacağız. Bu şekilde istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar modeli örebilirsiniz. Buraya bir, hemen yan tarafa ikinciyi, Ve üçlü kapatacağız. Buraya atlayıp bir yukarıya yapıyoruz üçüncüyü. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Ve buradan tekrar devam ediyorum ikili kapatarak. Buradan başladık. İkili kapatarak buraya kadar geldik. Burayı aşağıdaki yeri üçlü kapattık. Sıra sonu yine burası olacak. Bu şekilde ikili kapatarak bir alt sıradaki gibi yapacağız. Devam ediyoruz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa yukarıya doğru ikili kapatıyorum. Buraya bir ve bir yukarıya ikili kapatıyorum. Bir tane daha kapatalım ve orada köşe yapacağız. Tekrar hemen hatırlayalım. Burası köşe, yukarıdaki köşe. Aynı yöntemle istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar öreceğiz. Şimdi buraya kadar geldim. Şurası köşe oluyor ve burada hemen bir köşe yapacağız. Bir alt sıradaki gibi bir tane yapıp kapatıyoruz, bir zincir. Tekrar yapıyoruz. Kapatmadan bu aşağıya tekrar ikili kapatıyorum. Buraya bir, yan tarafa yine ikili kapatıyorum. Evet, bu şekilde bir sıra daha örebiliriz. İstediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar. Yukarıdaki köşe yine burası olacak. İkili kapatacağız ve tekrar buradaki köşenin aynısından yapacağız. Dediğim gibi sıra sonu burası olacak. Buraya kadar ikili kapatacağız. Sıranın sonunda ikili kapatarak e, tamamlayacağız ve bir üst sırayı aynı şekilde burayı nasıl geçtiysek bir üst sıraya da aynı şekilde geçeceğiz. Bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Evet, bu şekilde toplamda bir, iki, üç sıra ördüm. Ee, aynı gösterdiğimiz yöntemle yukarıdaki köşeleri bu şekilde yapıyoruz. Aşağılarda yine üçlü kapatıyoruz. Eğer isterseniz e, buradaki beyaz ile yaptığımız ilk sırayı mavi ile yapıp iki sırayı da beyaz ile yapabilirsiniz, örebilirsiniz. Yine sıra sonunda şöyle ikili kapatıyoruz. Bu şekilde tamamladık. Şimdi ise herhangi bir yerden başlayarak şuradan başlayalım. Üçlü kapatmıştık aşağıları. Buradan başlayalım. Renkli ipimizi buraya sabitleyelim.
Son iki sıramızı da yapalım. üç zincirle sıkılaştırdım ipimi. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan burayı değil, hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Araya iki zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen buraya. Bu şekilde tekrar ikisini kapatıyorum. Yine araya iki zincir yapıyorum. Şimdi yukarıdaki köşeye geldik. Yine aynı şekilde ikili kapatalım. Bu şekilde. Evet, zincir sayısı iki tane iyi. Eğer e, eliniz sıkıysa ve ipiniz ince ise üç tane yapabilirsiniz. Şimdi buraya iki tane arttırma yapacağız. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. İkinciyi de yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Şöyle iki tane arttırma yaptık ve devam ediyoruz buradan. Bir zincir yaptık. Buraya bir tane, kapatmadan hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Yine iki zincir yapıyorum. Devam ediyoruz bu şekilde. Buraya bir, hemen yan tarafa aynı şekilde ilerliyoruz. Pardon, buraya iki zincirde, buraya bir, yan tarafa ikisini kapatıyorum. Yine iki zincir, buraya bir ve buraya atlıyoruz, bir yukarı yapıyoruz. İkili kapatıyorum. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Şöyle netleştireyim. Burada köşede bir, iki, üç, dört tane fıstık olması gerekiyor. Evet, bu şekilde mavi sıramızı tamamladık. Son sıra olarak da e, kenar oyasını yapıyoruz. İkili kapatıyoruz. Sadece e, ikili kapattığımız yerlere tekrar fıstık yapıp kapatarak tomurcuk oluşturuyoruz. Bu şekilde kenar oyasını da tamamlıyoruz. Harika, güzel bir model oluyor gerçekten. Hemen birlikte de yapacağız. Herhangi bir ikili fıstığın üzerinden buradan başlayacağız. Herhangi bir ikili fıstığın üzerinden fıstık yapıp kapatalım ve aynı işlemlere devam edeceğiz. İkili kapatacağız. Buradan devam edelim. Her noktayı hiç atlamadan Bir fıstık yapıp kapattığımızı varsayarsak hemen buraya bir fıstık. Burada ikili toplamıştık fıstıkları. Üzerlerine fıstık yapıyoruz. İkili kapatıyoruz. Bir zincir. Ve tekrar buraya bir tane, bunu da kapatıyorum. üç zincir. Buraya aşağıya sabitliyorum. Bir zincir tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa, her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Çok küçük bir detay var, onu göstereceğim hemen. Yukarıda köşede ne yapmanız gerektiğini, üç zincir buraya sabitliyorum. Bir zincir tekrar buraya bir tane, hemen köşeye geldik yukarıya. Burada bir, iki, üç, dört tane fıstık var. Hemen bu ortasına buraya yapıyoruz sadece detay olarak. İkili kapatıyorum, bir zincir. Tekrar tomurcuk yapıyoruz. Fıstık yapıp kapatıyoruz. üç zincir sabitliyoruz. Bir zincir devam ediyoruz buradan. Buraya bir ve hemen yan tarafa aynı şekilde ikili kapatacağız ve tomurcuk yapacağız. Bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Sıra sonunda buraya bir tane, hemen yan tarafa ve başlangıç fıstığın üzerine üçlü üç tane fıstık yapıyoruz. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Sıra sonum böyle. Buraya bir yaptık, hemen yanına ve başlangıç fıstığın üzerine bir zincir yapıyoruz. Tekrar buraya bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. üç zincir, geri bu aşağıya sabitliyoruz. Bir zincirle burada artık ipimizi kesiyoruz. Evet, bu şekilde modelimizin sonuna geldik. Harika, çok güzel, kullanışlı bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Tekrar bakalım yakından. Modelim böyleydi. Boyut olarak da ideal oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.
Çalışın bulduk.